Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Arda ve bugün sizlerle birlikte yeni bir video ile birlikteyiz. Yalnız e, gördüğünüz gibi C S G O videosu bu ama bu oyun videosu olmayacak tabii ki. Bu videoda size crosshair'ınızı nasıl ayarlarsınız onu göstereceğim. İşte böyle büyüyüp küçülmesini falan, bunları nasıl ayarlarsınız onu göstereceğim. Hemen başlayalım. Ee, öncelikle arkadaşlar burada gördüğünüz gibi belirli oyuncuların crosshair'leri var. Bunları tıklarsanız böyle işte onlarınki olur, ne bileyim. Bir sürü var işte. Burada var yine. Yine arka tarafta var. Şurada da map'i yapanın var sanırım. Öyle biliyorum, Crash yazan. Bir sürü farklı crosshair var gördüğünüz gibi. Böyle tam ekranı kaplayanlar bile var. Her neyse. Eski crosshair'ımızı dönelim. Ayrıca arkadaşlar şu an görüyor musunuz bilmiyorum. Ki bu cümleyi niye kurdum onu da bilmiyorum. Gördüğünüz gibi bıçağımı sattım arkadaşlar. Bundan önceki videoda e, G T A beş videosu atmıştım hatırlıyorsanız. E, bıçağımı sattım ve G T A beş aldım. Biraz para arttı zaten biliyorsunuzdur. Şey, e, sattıktan sonra Steam belli bir kısmını alıyor. Mesela iki yüz elli liraya satıyorsanız bıçağı işte iki yüz on lira falan geçiyor elinize. Az bir para geçiyor yani bıçağın al, kendi alma parasından az bir para geçiyor. Öyle e, işte kalan parasıyla da işte buna yeni sticker aldım bir tane. İşte bir de parlak stickerlarla değiştirdim diğer stickerlarını da. İşte gördüğünüz gibi bir tek şu en öndeki kaldı. Her neyse. İşte oyundan bana bir tane nasıl düştü anlamadım. Oyuna girdim işte belli bir haftadır falan girmiyordum. Envanterime bir baktım, envanterimde bu silah var. Görevde kullanmıştı sanırım. S P S işte Guardian gelmiş envanterime ama nasıl geldi, biri takas isteği falan da kabul etmiyorum. Nasıl geldi anlamadım. Her neyse arkadaşlar, söylediğim gibi burada belirli oyuncuların crosshair'leri var. Mesela geldim diyelim, ben şu crosshair'ı çok beğendim. Böyle kırmızı bir crosshair. Sonra burada bunu rengini değiştirmek istiyorum. Boyutunu beğendim. Bunu geliyorum buradan mavi renk yapıyorum veya siyah veya işte başka bir renk. Mavi yapıyorum. Sonra buradan bir sürü ayar var gördüğünüz gibi. Şuradan sanırım üçten başlıyordu. Bakayım. Aynen ikiden başlıyormuş. Pardon. Burada mesela şeyleri var. Böyle büyüyüp küçülmesi var. Burada ne bileyim ortasında nokta olup olmaması var. Mesela nokta da olursa böyle hareket ederken hem büyüyüp küçülüyor hem de ortasında nokta oluyor. İşte böyle bir sürü çeşidi var bunun gördüğünüz gibi. İşte böyle bu da yine büyüyor. Buradan ayar yapabiliyorsunuz. Mesela geniş olmasına dair. Ya işte buradan genel olarak boyutunu böyle küçültüyorsunuz. Her neyse işte böyle mesela bakalım. Bu hareketsiz. Bu bu da şey. Mesela bu neyi değiştiriyormuş bunu sıktıkça? Ha. Şeffaflıkmış mesela bu. Gitgide şey oluyor. Bunda da gitgide şeffaflaşıyor. Aynen. Ne kadar şeffaf olmasını istiyorsunuz. Dot'a geliyorsunuz. beş dot ve burada bir dakika. Bu değil miydi ya? Hah, daha aynen. Alfa'ya geliyoruz ve burada Şeffaflığı ayarlıyoruz ve bir süre sonra böyle görünmez gibi oluyor. Ee, aynı zamanda burada mesela rekabetçi oynuyorsunuz. Arkadaşınızın üstüne gelince işte crosshair şuradan eskisine dönelim onu. Crosshair'ı göremiyorum ki ya. Hah. Ee, rekabetçi oynuyorsunuz diyelim, arkadaşınızın üstüne geldiğinde böyle böyle bir şey olmasını istiyorsunuz. İşte arkadaşınız olduğunu belli etmek için. Gerçi anlarsınız ama buradan on yapıyorsunuz. Oluyor. Burada ayrıca crosshair'ınızın nasıl durduğunu işte haritalardan bakabilirsiniz böyle. Ee, işte böyle bakabilirsiniz nasıl gözüküyor diye. Bir sürü harita var. Aynı zamanda işte burada deneyebilirsiniz crosshair'ınızda. Hayır, bu normal duran karaktermiş. Ben de uzun süredir girmiyorum. Asistlerim falan da bayağı kötü. Neyse işte. Böyle arkadaşlar. Bu video zaten çok uzun video olmayacak. Ayrıca size e, buradaki bir şeyi de göstereceğim. Mesela bunu zaten çoğunuz biliyorsunuzdur. Bunu böyle ateş ediyorsunuz arkadaşlar. Bilmeyenler için ben yine söyleyeyim. Hadi edelim edelim. Ama bir süre sonra böyle kırmızı oluyor ve patlıyor arkadaşlar. Patlayınca şuraya arkadaşlar gördüğünüz gibi bir tane tavuk düşüyor. Ve bu tavuk size ateş ediyor arkadaşlar önüne geçtiğinizde. Ve bu, bu mesela yirmi beş, on sekiz, on bir. Gördüğünüz gibi dört canım kaldı. Şuradan hemen no clip açalım. Her neyse işte böyle bu tavuk da normal bir şeyden daha zor ölüyor. Yani gördüğünüz gibi bayağı bir sıkmanız gerekiyor. Normal bir tavuk veya işte oyundaki herhangi birinden daha zor ölüyor. Yani bununla V S bile atabilirsiniz. O kadar şey güçlü. Burada yine crosshair'ınızı de deneyebilirsiniz. İşte e, envanterimin de son halini göstereyim. Zaten pek bir şey değişmedi. İşte hala duruyor şey P iki yüz elli nane kimono. Ayrıca işte yeni U S B S muhafız geldi oyunda. Nasıl geldiğini hala bilmiyorum. Böyle işte. Böyle. Bir de işte klasik M dört A bir S Hyper Beast görevde kullanılmış klasik skinim. İşte, işte sticker'larda işte holo var, kaloş var var. Bir şeyler daha var. Ama hatırlamıyorum onları. Holo var, Kön var, kaloş var var. Böyle bir sürü var. Umarım size biraz yardımcı olabilmişimdir arkadaşlar. Son bir kez hatırlatma yapayım. Burada oyuncularınkiler var. Arkada yine oyuncularınkiler var. Ee, şurada rengini değiştiriyorsunuz. Buradan da ince ayarlar yapıyorsunuz. Tabi bunları kendiniz deneyerek öğrenseniz daha iyi. Çünkü yani bir sürü var. Farklı farklı şeyler. Aynı zamanda mesela bu birde belli renkler var. Hepsinde gördüğünüz gibi. ikide yine belli renkler var. üçte bir sürü var ama gördüğünüz gibi. Her neyse arkadaşlar. Bu video böyleydi arkadaşlar. Yani kısa video olmuştur. Umarım beğenirsiniz bu videoyu. Ee, işinize yaramıştır. Eğer videomu beğendiyseniz, yani işinize yaradıysa videoma like atmayı, e, like ve yorum atmayı, en önemlisi de kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz.